Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, iki süper ayazlarla beraberiz. Herkese selam dileyin. İzleyicilere selam deyin.
Bırakacağım.
İzleyicilere selam söyleyin. Şu anda buradalar. Evet. Bakın hep iki tane ikizim var. Farkındasınız değil mi? Lan bu kim oğlum? Ulan git evimden. Bir de gelmiş bana klonluyor. Ee, <laughs> evet selam diyor bizim diğer beyaz. Ee, bu sanırım e, M F K mısın? Sen de selam de. <laughs> Sen de selam de. İzleyiciler burada lan. <laughs> İzleyiciler burada oğlum. Tiplere bak tiplere. Birisinizi çok sevdim lan. Çok güzel yapmışlar. Oğlum, bir git evimden ya. Bir de buraya çuval koymuş geri. Uy. Gel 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 gel. Gel gel gel. Em, yanlışlıkla, yanlışlıkla. Kaldırdım bana. Kaldırdım. Ya bak bir git kız. Get out. Get out. Get out. Arklar gelin. Ya gelin gelin. Gelin gelin. Gelin bir siz. Gelin gelin. Gelin siz. Bir geçin içeri abi. Geçin. Geçin içeri.
Ne alakalı insanları kaçırmak? O da arka mı? Ha. Al al. Sen de al. Sen de aldın mı? Aldım aldım. Aldın aldın. İkinize de o da arkı verdim şimdi. Şimdi onlar chatten anlar anca. Ark verdim. Lan R P yapmıyorum lan, git başımdan. Oğlum bir gitsene lan başımdan. Beni illa oraya getirteceğiniz değil mi? Gel lan buraya. Ne oldu? We, I'm recording video, get out. Heh, gitti. Gelin gelin. Gel. Gelin gelin. Oğlum şunu tutuklayın lan. Abi bunlar videoya karışıyor ya. Kadar siz gelin. Kadar siz gelin. Kadar siz gelin. Gelin gelin. Lan diğeri nerede? Diğeri nerede? Diğeri nerede niye? Ee, e, diğeri nerede? Ee, Geç lan oğlum buraya. Geç lan. Seni bir bu evden dağıtayım. Böyle adama sataşamazsınız kardeşim. Bir bakalım lan, bir bakayım. Evet, çıkmış. Neyse bu sürprizle kaldık. Neyse bu sürprizle kaldık. Hmm. O gelmiş mi? Gelmiş mi o? Gelmiş mi o abi? Gelmiş mi o? Bir dakika lan. Bir kontrol edeyim artık. Tamam. Bizim diğer Supperayz burada. E diğer Supperayz neredesin? Ha buradaymış. Sen banyoda ne arıyorsun? Burada mı? Burada mı? Burada mı? Neredesin? Neredesin lan? Banyoda saklanıyormuş. Nerede?
Lan. Nerede? Aa, burada. Kaçma lan seni yaratık. Ha, oyuncuyu evden yasakladım zaten. Durdum onu. Öldürdüm onu. Neyse. Ee, pizza satışlarımız başlamıştır. Ee, no kaçtı? Hı, hayır, burası değil. Hocam bizim ev mi yok? Neredeyiz lan biz? No yirmi. Em, cuk, em, pizza, em, pizza sat sen. Pizza sat sen. Pizza sat sen. Ben de konser vereyim. Ne konser vereyim. Em diğer Supperayz geliyor mu? Benim oğlum gerçek. Yo benim oğlum gerçek gerçek benim. Benim oğlum. Lan. Şu siyah çocuktan nefret ediyorum. Nef nefret ediyorum. Şu siyah çocuktan nefret ediyorum. İki saat bana takmış. İki saat bana takmış. Bir şunu yasaklayın lan şunu. Bir git buradan. Git buradan. Git lan. Git lan buradan. Seni bir daha burada görmeyeyim. Gözüm önünde. Aha. Üçüncü süper. Üçüncü süper gel. <laughs> Oğlum sen minnacık uy. <laughs> Minnacık uy lan. Oy, Kaan'ı süper alıyor. Kaan'ı bekleme arası yok. <laughs> Şaka yapıyorum. Ee, süper oy. İlkten saçı yaptı bu arada. He tamam. Oyun atmış oğlum bunu. Süpere bak. Çok minnacık. Git lan başımdan. Seni siyah adam. Bak beni küfür ettirtme ha. Seni döverim. Siyah adam bak. Git başımdan. Git.
Asıl ben en sinirliyim. Asıl ben en sinirliyim. Siyah adama sinirleniyorum. Bunu... Oy bak formayı güzel ekledi ilkten. Of oğlum süper oluyor lan. Çok şanslıyız oğlum. Süper ailesi. Yok. Sen oğlum salak değilsin sen. Salak değilsin. Salak sen salak değilsin. Ya reklam arası inşallah vermezler. <laughs> Doğru. Ya bak bu biraz ben bak bu fazla benziyor. Gözlüğü farklı olan adam. <laughs> E, üçüncü süper. Üçüncü üçüncü süper nereye gitti? Süper nereye gitti abi? Üçüncü süper nereye gitti? Ben bir git başımdan ulan. Git başımdan. Seni siyah çocuk. Velet. Oğlum. Kim atıyor lan o bombayı? Lan. Şimdi onun anasını ağlatmaya gidiyorum. Tamam girin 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 girin. Bombalayanı bir bulursam. Bombalayanı bir bulacağım var ya. Son burayı filan bombaladılar çünkü. Ee, tamam neyse boş ver. Ev soyutsa bana ne zaten. Para tekrardan doğuyor. Öyle bir şey var oyunda. E bak ha bak. Süper kahraman Ayaz. Ayaz'ı S R S B N ile Süper Ayaz'ı karıştırdın ha değil mi sen adlarını? Vallahi de karıştırmış. Vallahi de adlarını karıştırmış. Gidin lan başımızdan. Abi abi abi. Abi. <laughs> Ayaz'a benzemeyen Ayaz. Dört kişi olduk da üçüncüsü nerede lan? Domones. Ya arkaya Napolyon müziği koyacağım en son. Oğlum kaçma. Arkasında ne yazıyor? Pasma mı? Pasma mı? Pastırma, bakon. He bakon, bakon pastırma demek ya. Pastırma koymuş zaten. Bakon, bakon.
Doğru. Doğru vallahi de doğru doğru. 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 Ama üçüncüsü de başka evrenlerden geliyor. Evet, ben de farklı evrenlerdenim. Bak bu mesela T V'si farklı. Bunun T V'leri de biraz farklı. Gözlüğü falan farklı. Benim de her şeyim farklı. Omuzumdaki silahlar beni çok güçlü yapıyordu. Hem lazer sıkıyor hem de silah şeyleri atıyor bu. Yok oğlum. Oğlum şey oluyordu. Ne oluyordu? Siz giderseniz evren patlıyor. Siz gide siz şey oluyor. Siz giderseniz evren patlıyor. Burası yeni eviniz. Burası yeni eviniz. Şu anda benim sıfat sıfatlar benim benim bu sıfatlar burada. Şu üçüncü hep de çıkıyor ya oyun. Hep üçüncü. Ya. Bir bay bay deyin oğlum. Ee, iyi evrenler. İyi evrenler. Bay bay arkadaşlar. Dü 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 dü.